Ali İmran yüz bir arkadaşlar. Allah'ın ayetleri size okunuyorken ve onun Resulü içinizdeyken nasıl inkara saparsınız? Kim Allah'a sımsıkı tutunur kesinlikle doğru yola yöneltilip iletilmiştir. Dikkat ederseniz ayette sapmadan bahsediliyor. Yani doğru yoldan sapmak, kabul edilmiş olandan sapmak. Yani Allah ve Kur'an'ı bilen birilerinden bahsediliyor ve inkara sapılıyor. Ve Rabbimiz ne diyor? Resulü içinizdeyken. Peygamber Efendimizin döneminde böyle bir şey olmamıştı zaten. Yani önce kabul edip sonra ashab birden başka bir tarafa falan dönmedi. Hep söylüyoruz, yukarı doğru çıktı o çıta. Buradaki geri dönenlerden bahis, inkara sapanlardan bahis, sizlere anlattığım risalete kayıtsız kalmanız. Ve zaten başta ne diyor? Allah'ın ayetleri size okunuyorken diyor. Bakınız az evvel söylediklerimi doğrulayan bir ayet. Bazı yüzlerin ağaracağı, bazı yüzlerin de kararacağı gün, yüzleri kapkara kesilecek olanlara imanınızdan sonra inkar ettiniz öyle mi? Öyleyse inkar etmenize karşılık azabı tadın denilir. Bunca gösterdiğim mucizeye ve bunca gördüklerinize rağmen, yani örneğin mesela Kur'an'ın bir bölümünün Mehdi'ye indiği konusu ya da iblisin yerini göstermem, bütün dünyada dengeleri tekrar değiştirecek delilleri sizin önünüze koymam, İnsanlığın içine düştüğü tuzaktan kurtaracak, adeta bir hayat onlara nasip edecek aşının detoksunun elimde olması ki Rabbimizin lütuflarıdır bunların hepsi. Allah'tan size iletilen size rahmetler. Ama herkeste bir büyüklenme var. Galiba şunu tekrar söylemek gerekir. Arkadaşlar size yalan söylendi. Yani bunu hazmetmek belki zor geliyor ama Cübbeli de yalan söyledi, hepsi de yalan söyledi. Onlar bir kadroydu. Onlar bu sona sizi hazırlamak için yalan üstüne yalan uydurdular. Onların elinde ne vardı? Mehdi'nin tanınmamasından başka çare yoktu. Çünkü Mehdi'yi öldüremeyeceklerini biliyorlardı bu konuda. Cin yirmi yedide geçiyor Allah'ın korumasında oldu. Onu tanımaması için Adnan Oktarlar, Hasan Mezarcılar hepsi aynı elden yönetildi. Bunun delilleri de diğer videolarda var. Bakın kendi gözünüzle görün. Nasıl yalan söylediklerini hepsini bir bir kanıtlıyorum. Aralarındaki ilişkiyi, aralarındaki bağları size gösteriyorum. Mehdi konusunda yalan söylendi dedim, kanıtladım. Covid'i kimin dünyanın başına bela ettiğini kanıtladım. Asıl planın ne olduğunu kanıtladım. Türkiye'yi saran NATO birliklerinin ne için sardığını kanıtladım. Kur'an'ın bir bölümünün Mehdi'ye indiğini kanıtladım. Bu kadar şeyi yapan kişi ne yapıyordur arkadaşlar sizce? Bu Allah'ın ilmi, Allah'ın desteği olmadan bir kişi bunları yapabilir mi? İnşallah kalp gözünüzü açar Allah. Çünkü hani dünyada helak yaklaşıyor zaten de. Asıl korkulacak şey ahiret yurdudur yani. Oradaki yaşam sonsuz çünkü. Sonsuz nimet içinde mi olacaksın, azap içinde mi olacaksın? Bunu belirleyecek olan da dünya hayatımız. Ve siz şu anda Allah'ın bize emrettiği bir görevi büyüklenerek, reddederek, bir şey bilmeden bir şey biliyormuş gibi davranarak reddediyorsunuz. Bu Allah'a karşı büyük bir suç işlemektir. Ben bir tebliğciyim. Kendi adıma hiçbir şey istemiyorum. Risaletimin içinde milletimizi ve insanlığı kurtarmak, uyarmak, Siyonizmi bitirmek var. Kim destek olursa Allah'tan ücretini alır. Konu budur yani.
İnkara sapmayanlar için söylenen de hemen mütakip devamında yüzleri ağaranlar ise artık onlar Allah'ın rahmeti içindedirler. Orada ebedi kalacaklardır. Görüyorsunuz Allah vaadinden dönmez. Şeytana uymayın dostlar. Bilmediğiniz her şey fitnedir. Bütün zanlarınız fitnedir. Bütün varsayımlarınız fitnedir. Bilmediğiniz her şey fitnedir. Aklınızdan geçen o düşünceler, her ne geçiyorsa fitnedir. Gördüğünüz gerçektir. Düşmeyin şeytanın tuzağına. Bu savaş zaten asıl olarak sizin zihninizdekiyle benim sizlere anlattıklarım arasında, hak batıl arasında geçiyor. İşte buyurun bakın Ali İmran yüz sekizde de dünyevi helakı ima eden bir ayettir bu. Bunlar sana hak olarak okumakta olduğumuz Allah'ın ayetleridir. Bu da çok dikkat çekici bir cümle çünkü Efendimiz'e ayet iniyordu. Cebrail aleyhisselamla geliyordu. Farklı şekillerde geliyordu. Orada kayda alınıyordu ve Kur'an'a yerleştiriliyordu. Burada ne diyor? Bunlar sana hak olarak okumakta olduğumuz. İçeri, içeriden dışarı. Devamında ne diyor? Allah alemlere zulmetmek istemez. Adım adım bizler helaka doğru yaklaşıyoruz. Sizlerin bu tavrından dolayı bilginiz olsun. Ali İmran yüz otuz yedi. Rabbimizin tehdidi devam ediyor. Gerçek şu ki sizden önce nice sünnetler gelip geçmiştir. Neyi kastediyor Rabbimiz burada? Helakı kastediyor. Resul kabul görmediğinde konu helaka gidiyor. Çünkü Rabbimiz buyruklarını Resul'le beraber gönderiyor. Elçisiyle beraber gönderiyor. Ahali elçiyi tanımadığında Allah'ı tanımıyorum demek oluyor. Rabbimiz de o zaman konuyu helaka doğru götürüyor. İşte bakın burada ne diyor? Bundan dolayı yeryüzünde gezip dolaşın da yalanlayanların akıbeti nasıl olmuş bir görün. Ali İmran yüz kırk iki. Yoksa siz Allah içinizden cihat edenleri belirtip ayırt etmeden ve sabredenleri ortaya çıkarmadan cennete gireceğinizi mi sandınız? Bakın buradaki sabredenleri ortaya çıkarmadan cümlesi önemlidir. Çünkü bazı dostlar bize katılıyor. Bir gün, iki gün, üç gün bakıyor ki ahali cevap vermiyor. Biraz dalga geçiliyor, biraz alay ediliyor. Mesela onları tahkir ediyorlar. Yani sen ona nasıl inandın? Mehdi'yim dedi, o yalan söylüyordur gibi böyle şeylere. Onlara baskı yapıyorlar. Onlar da bırakıp kaçıyorlar. Bu oluyor yani. Hayır, sabredeceksiniz. Sonuna kadar sabredeceksiniz. O belgeler gerçek mi? Gerçek. O aşı karşıtları yalancı mı? Sahtekar mı? Sahtekar. Siyasetçilerin içinde varlar mı? Varlar. Ayan beyan milletimizi öldüren Siyonist katilleri bizim Türk televizyonları haber yaptı mı, yapmadı mı? Yapmadı. Demek ki bu savaş gerçek. Demek ki böyle bir şey gerçek ve bu millet felakete doğru gidiyor. O halde sizler de sabredeceksiniz. Ne için? Allah'ın rızasını kazanmak için. Dünya da önemli değil. Varsın onlar kazansınlar, ölüp gidelim. Ama asıl mesele ahiret meselesidir dostlar. İman edenler bundan daha çok korkmaları gerekir. Geldik Ali İmran yüz altmış dörde. Uyduruyorsun, ayetleri kendine göre yorumluyorsun gibi saçma sapan cümleler kuranlara bu ayet iyi bir cevap olacaktır. Çünkü insanlar bahane bulmak için, inanmamak için kendilerini yırtıyorlar ya. Yani bu direniş neyin direnişi ben anlamıyorum ki. Haydi buyurun bakalım, buna ne diyeceksiniz? Andolsun ki Allah müminlere kendi içlerinden bir Resul göndermekle onlara lütufta bulunmuştur. Tekrar ediyorum. Andolsun ki Allah müminlere kendi içlerinden bir Resul göndermekle onlara lütufta bulunmuştur. Bu arada dostlar, bunlar sizlere, yakın dostlarıma, Allah elbette size de Kur'an'da hitap etmiş. Yani ben onları hep özel insanlar olarak tanımlıyorum. Gerçekten de Onca kişi ulaştı bu tebliğ. Ne kadar az insan bu davaya katıldı. Ne kadar az insan insanlık için adım attı. Gerçekten de şok edici bir sahne çıktı önüme. Böylesini beklemiyordum. O insanların özel insanlar olduğu Allah'ın Kur'an'da onlardan da bahsetmesinden anlaşılıyor. Gerçekten belki de bu tebliğ bugüne kadar üç beş milyon insana ulaştı yani. Benle beraber bu davaya emek veren insan sayısı elliyi geçmez. Ayetten devam edelim. Onlara Allah'ın ayetlerini okuyor. Onları arındırıyor ve onlara kitabı ve hikmeti öğretiyor. Halbuki onlar daha önce apaçık bir sapıklık içindeydiler. Yani buradaki apaçık sapıklık içindeydiler derken mümin ve Müslüman olmadıkları ile ilgili değil. Onlara yanlış öğretilenlerle ilgili. Mesela günahınız kadar cehennemde yanacaksınız, sonra dönüp cennete geleceksiniz. Bu aslında uydurulmuş bir şeydir. Bunun ayetleri var. Geçtiğimiz bölümlerde size bunları anlatmıştım. Ondan sonra tövbe her zaman kabul olur meselesi. Neye alıştırdılar insanları? Günah işle tövbe et, günah işle tövbe et. Böyle bir ahlak insanlara aşılandı. Oysa ki denmesi gerekirdi ki sen günahtan kaç, belki tövben kabul olmayabilir. Fikri daha yaygın olması gerekirken tövben her zaman kabul olur, sen günaha doğru devam et gibi gibi ve daha Kur'an'dan bilmedikleri birçok şey. Fakat burada asıl dikkat etmemiz gereken müminlere kendi içlerinden bir Resul göndermekle onlara lütufta bulunmuştur. Peygamber Efendimiz tebliğe başladığında onlar müminler miydi? Putlara tapılıyordu. Kim bu müminlere kendi içlerinden Resul gönderilen? Ve sapıklık içindeydiler diyor. Dikkat edin. Bilmedikleri şeyler vardı. Kur'an'ın bir bölümünün Mehdi'ye indiği zaten onların sakladığı bir şeydi. Şimdi benim mümin kardeşlerim de zaten bu konuyu pür dikkat takip ediyorlar. Çünkü gerçekten de onlar da farkındalar neyin ne olduğunu. Dileğimiz Allah'tan bir an önce cümle Müslümanın bu konuya uyanması ve gördüğünüz gibi tekrar ediyorum, müminlere kendi içlerinden bir Resul göndermekle bu Mehdi'dir işte arkadaşlar. Zaten mümin olmuşlar ve şunu da unutmayalım. Kur'an zaten yirmi üç senede indi. yirmi üç senede tamamlandı yani. Burada tamamlanmış bir kitaptan bahsediliyor zaten. Ne diyor? Onları arındırıyor ve onlara kitabı ve hikmeti öğretiyor. Tamamlanmamış bir kitap için kitap öğretiliyor denilebilir mi? E diğer yarısını daha gelmedi mesela. Nasıl olacak o zaman? O öğrenilmiş bir kitap olmaz ki. Bitmiş bir şey öğretilebilir. Müminlere kendi içinden gönderilen Resul konusunun Mehdi ile ilgili olduğu kitabın tamamlanmış olmasından da anlaşılıyor. Buradaki ayetleri böyle seri olarak aldım dostlar. Hepsi bizimle ilgili. Ali İmran yüz yetmiş beşten başlıyor. İşte o şeytan bu müminleri değil, bizimkileri değil yani. Ancak kendi dostlarını korkutur. Şimdiki cümlede bize dönük arkadaşlar. Siz onlardan korkmayın. Eğer müminseniz benden korkun. Bakınız dikkat edin. İlk cümlede ne dedi? İşte o şeytan, parantez içindekini almasak da ancak kendi dostlarını korkutur. Sabit bir yerden bahsediyor. İşte o şeytan. Şeytanlar değil. Bu bahsettiğim Tudor'dur. Bazen de hanım kardeşlerimiz endişe duymuştur o konuyu incelerken. Rabbimiz tamamlıyor işte. Eğer müminseniz benden korkun diyor buna karşılık ama dikkat ederseniz işte o şeytan derken tekil. Cümlenin başlangıcı böyle. Sonra ne diyor? Siz onlardan korkmayın. Onlar kim peki? İşte o şeytan diye başlıyor, onlar diye devam ediyor.
Tabi bunu bana yakın olan dostlarım daha iyi fark eder. Uzakta olanlar, bu konuyu bilmeyenler anlamaz ama onlar dediği de Rabbimizin şu anda Tudor'a ortaklık edenler. Tudor zaten İblis ve Narsist nokta com'u o yansıtıyor. Onun evi orası. Onlardan dediği de Siyonizmle başlayan ve bizim sahte aşı karşıtlarına ve onlara uşaklık eden FETÖ'cülere kadar gelen bir ekiptir yani. Rabbimizin kastı bu. Küfürde koşup yarışanlar seni üzmesin çünkü onlar Allah'a hiçbir şeyle zarar veremezler. Allah onlara ahirette hiçbir nasip vermemeyi diliyor. Onlar için büyük bir azap vardır. İmana karşılık küfrü satın alanlar Allah'a hiçbir şeyle zarar veremezler. Onlar için ancak acıklı bir azap vardır. Şimdi buradaki iki ayet acaba Peygamber Efendimiz döneminde Allah'ı inkar edenlere mi söylendi diye aklınıza gelebilir. Hayır, bu ayetler de bu dönemindir. Nereden anlayacağız? Sıradakinden anlayacağız. O küfre sapanlar, bakın sapmak yine geldi önümüze. O küfre sapanlar, mütakip olarak bu ayet geldiği ve içinde de küfre sapanlar geçtiği için onun berisindeki iki ayet de aslında bu konuyla ilgiliydi. Zaten en başta da işte o şeytan ve ancak kendilerinin dostlarını korkutur vesaire. Oradan buraya geldik. O küfre sapanlar kendilerine tanıdığımız süreyi, verdiğimiz mühleti, işte bahsettiğim helak, sakın kendileri için hayırlı sanmasınlar. Başımızda böyle bir tehlike var. Rabbimiz de bunu ima ediyor. Biz onlara ancak günahları daha da artsın diye süre vermekteyiz. Onlar için aşağılatıcı bir azap vardır. Kimdi küfre sapanlar, kabul etmeyenler, inkar edenler, reddedenler. Ve bakın yüz yetmiş dokuzdaki ayet tam olarak burayı topluyor. Allah müminleri içinde bulunduğu durumda bırakacak değildir. Çünkü endişe içindeyiz biz. Ben ve bu dava için ter döken kardeşlerim endişe içindeyiz. Herkesin çocuğu var, çoluğu var. Büyük bir operasyon yapılıyor. Şu anda biz bunun farkındayız ve bunun mücadelesini veriyoruz ve toplumumuza bunu duyurmaya gayret ediyoruz ve sizlerden de bir an önce katılım bekliyoruz. Çünkü ne zaman olacağı belli değil. Ha saldırdılar, ha saldıracaklar. Ha ölümleri başlattılar, başlatacaklar diye devamlı bir kaygı var. E elbette ki insan kendi durumunu da düşünüyor. Ne diyor Rabbimiz? Allah müminleri içinde bulunduğu durumda bırakacak değildir. Murdarı temizden ayıracaktır. Biraz önce söylemiştik ki Allah içinizden cihat edenleri ve sabredenleri ayırmadan cennete mi gideceğinizi sandınız? İşte burada da Rabbimiz başka bir versiyonuyla aynı şeyi söylüyor. Murdarı temizden ayıracak. Allah size gaybı da bildirecek değildir. Ne olacağını bilmiyoruz. Helak da olabilir, zafer de olabilir. Her şey Rabbimizin ilminde. Bakalım ne olacak? İnşallah hayır olur. Bakınız buradaki cümle çok enteresan. Rabbimiz diyor ki fakat Allah Resullerinden dilediğini seçer. Şimdi bu alaka nereden çıktı? Geçmiş videoları izleyenler Mehdi'nin bir de yardımcısı olduğunu, onun da Resul olduğunu, onun da vahiy ile bu konuda görevli olduğunu, elçi olduğunu söylediğimi bilir. Söylediğimi hatırlar. Fakat henüz kendisi ortaya çıkmadı. O Rabbimizin emriyle saklanıyor. Zamanı gelince ortaya çıkacak. Bence çıktığında da ortaya öyle zannediyorum ki sansasyonel bir durum çıkacak ortaya. Beklemedikleri bir şey çünkü insanların. İşte o zaman için o şaşkınlık ve belki de itirazlar için ne diyor Rabbimiz? Fakat Allah Resullerinden dilediğini seçer. O halde Allah ve Resulüne iman edin. Eğer iman eder ve korkunup sakınırsanız sizin için büyük bir ecir mükafat vardır. Buradaki o halde Allah'a ve Resulüne iman edin dediği de o zaman ben söyleyeceğim işte bu Allah'ın Resulüdür diye. Yani yardımcım olarak bu konuda görev yapan elçiye. O hal içinde diyor ki Rabbimiz o halde Allah'a ve Resulüne iman edin. Yani ben söylediğimde soru işareti olan kişi de Resuldür dediğimde bana inanın. Birinci cümlede yani fakat Allah Resullerinden dilediğini seçer olan kişi inşallah ileride ortaya çıkacak olan kişi. Ama ortaya çıktığında onun Resul olduğunu söyleyecek kişi benim. Onun için diyor ki o halde Allah'a ve Resulüne iman edin. Çünkü o kişiyle ilgili vahiy de var. Yazılı vahiy var. Daha neler var dostlar neler. Zamanı bir gelsin şu badireyi bir atlatalım. Maalesef bu başımızdaki belayı atlatmadan her şey boşmuş gibi geliyor. Yani her şey bu konudan sonraya düşüyor. Daha elimizde psikolojik hastalıkların tedavisinin ilmi var. Ahit sandığının çıkarılması var. Hazreti İsa meselesi var. Neler var neler. İnşallah Rabbimiz o güzel günleri gösterir. Devam edelim. Eğer seni yalanladılarsa senden önce apaçık deliller, hikmetli sayfalar ve nur verici kitapla gelen resuller de yalanlanmıştı. Bakınız dikkat ediniz, burada da ne var? Kitapla gelen resuller de yalanlanmıştı. Bende kitap yok. Kitabın bir bölümünü ben tebliğ edecekmişim. O ayrı bir konu. Ama onlar apaçık gözle görülür somut bir kitapla ortaya çıktılar. Yani yazıldı Allah'ın kelamları ayet olarak. Hazreti Musa'da tablet vardı. Efendimiz kağıda aktardı. Bakın hemen söylediklerimi doğrulayayım mı? Şimdi izleyin dostlar. En'am yedi. Eğer sana kağıtta olan bir kitap indirmiş olsaydık da ona elleriyle dokunsalardı, yine de o kafirler muhakkak ki bu apaçık bir sihirdir derlerdi. Efendimiz'e kitap indiğine göre burada Rabbimizin başka bir kastı daha var. Aslında size gösterdiğim iblisin bulunduğu yer de kastediliyor burada ama asıl anlamanızı istediğim şey bu ayetin de Mehdi ile ilgili olduğunu görmeniz ve ikili diyalog olduğunu da fark etmeniz. Görüyorsunuz, eğer sana diyor. Rabbimiz burada diyaloğa geçiyor. Eğer sana kağıtta olan bir kitap indirmiş olsaydık da yine de o kafirler sihir diyeceklerdi. Ali İmran yüz seksen altı bu ayette ben ve yakın dostlarımla ilgilidir. Andolsun ki mallarınız ve nefisleriniz konusunda deneneceksiniz. Sizden önce kendilerine kitap verilenlerden ve Allah'a şirk koşanlardan birçok incitici şeyler, eziyet verici sözler işiteceksiniz. Eğer sabreder ve sakınırsanız işte bu azmedilmesi gereken çok değerli işlerdendir. Yolumuz uzun inşallah. Tabi bu geçen süreçte özel, özellikle hanım kardeşlerimize çok incitici ifadeler kullanıldı. Çok yanlış şeyler söylendi. Onlardan Allah karşısında şikayetçiyiz. Bu onların inşallah bu dünyada da yanına kalmayacak. Biz bunların hepsini bir kenara yazdık. İnşallah günü geldiğinde sizinle tekrar görüşeceğiz o söylediğiniz lafları. Bunu da bilin. Bunlar da dostlarıma sabretmeleri gerektiği ile ilgili bir işaret olsun. Bu yol samimi insanların yoludur. Sabredenler muhakkak Allah'tan karşılıklarını alacaktır. Ali İmran yüz seksen yedi. Bakın bütün söylediklerimizi, bütün anlattıklarımızı doğrulayan apaçık bir ayet. Allah bir zamanlar kendilerine kitap verilenlerden onu mutlaka insanlara açıklayacaksınız ve onu gizlemeyeceksiniz diye kesin söz almıştı. Fakat onlar bunu arkalarına attılar ve ona karşılık az bir değeri satın aldılar. O aldıkları şey ne kötüdür. İşte onların açıklamadıklarını ben size açıklıyorum. O açıklamayanlar kimler? O televizyona çıkan tayfanın bilgisizliğimden Allah'a sığınırım ama Neredeyse tamamı diyebiliriz yani. Ben hepsinde bugüne kadar hep diyorum ya, o televizyon bir mahalle. Şimdi bakıyorsunuz C N N Türk'te çıkıp duruyor Cübbeli Ahmet. Dikkatli olun, bakın burayı iyi anlayın. C N N Türk dediğiniz Siyonizmin kalesi. Yani C N N daha doğrusu. Bütün dünyayı algıyla yöneten, insanları yanlışa sevk eden, istediğini karalayan, batıran C N N Siyonizmin kalesidir. Siyonizmin arkasında kim var? İblis var. İblis kime düşman? İblisin asıl düşmanları kim? Bizleriz. O batıl, biz hak tarafız. Şimdi Cübbeli Ahmet'i C N N Türk habire programa çıkartıp duruyor. Aklınız alıyor mu sizin? Yani insanlığa faydası olacak olsa, İslam'a faydası olacak olsa, hayrı olsa, İslam'ı sevdirecek olsa C N N'de onu konuk ederler mi? Zaten Mehdi'yi saklayanların başında o geliyor. Anlattığı bütün her şey yalan Mehdi ile ilgili. Hepsi yalan. Bir tek soydan gelmesi doğru. Adı Muhammed olacağı kadar yalan. Bütün hepsi uydurma. Hepsinin tek tek dediğim gibi açıklamaları var. Ben ağzımdan çıkan her şeyi kanıtlıyorum. Benim ağzımdan çıkan ve kanıtlanmamış tek bir şey hiç kimse gösteremez. Bu videoları izleyenler bilsinler. Bugüne kadar sayısız şey söyledim. Sayısız video çektim. Bir tane yalan göstersinler. Bir tane olduğundan saptırılan şey göstersinler. Allah'ın izniyle gösteremezler. Size sadece doğru söyleniyor. İşte bu gerçekleri bir an evvel fark edin. Birlik olalım. Bize bu tuzağı kuran, bize bu zalimliği yapanlardan hesap soralım. Bir organizasyonun içinde yaşıyormuşuz biz meğer. İşte bugünlerde size bunlar anlatılıyor. Allah devamını getirsin inşallah.